Güneşim ol yıldızım ol damla damla gözyaşım ol güneşim ol yıldızım ol damla damla gözyaşım ol seviyorum akıllı ol akıllı ol ya seviyorum akıllı ol akıllı ol yeter kim çeker seni kim çeker ben gibi seni kim çeker? Kim çeker seni kim çeker? Ben biber olayım sen şeker Kim çeker seni kim çeker? Ben gibi seni kim çeker? Kim çeker seni kim çeker? Kim çeker, seni kim çeker? Ben biber olayım sen şeker Yere bakan yürek yakan alemi peşine yere baka yürek yakan alemi peşine takan başımı belaya sokan ben bela alımsın ya başımı belaya sokan ben bela ya e kim çeker seni kim çeker benim gibi seni kim çeker e kim çeker seni kim çeker ben biber olayım sen şeker e Kim çeker seni kim çeker Ben gibi seni kim çeker e Kim çeker seni kim çeker Ben biber olayım sen şeker Sağa baktın, sola baktın, söyler misin kime baktın? Sağa baktı, sola baktın, söyler misin kime baktın? Yedi sene ceza yaktın yaptın ya Yedi sene ceza yaktın beni yaktın Ya kim çeker seni kim çeker ben gibi seni kim çeker kim çeker seni kim çeker e ben bir ben olayım sen şeker kim çeker seni kim çeker e ben gibi seni kim çeker kim çeker seni kim çeker من قلبي بارئ انسان شجاع